Merhaba arkadaşlar. Bugün çevre bilinci dersinde atık yönetimi ve geri dönüşüm konusunu inceleyeceğiz. Öncelikle tanımsal gidecek olursak, atık yönetimi insan faaliyetleri sonucunda ortaya çıkan atıkların çevreye zarar vermeden yok edilmesi veya yeniden değerlendirilmesini sağlayan süreçlerin hepsine verilen isimdir. Günümüzdeki artan tüketim alışkanlıkları nedeniyle atık miktarı da giderek artmaktadır ve bu da çevresel sorunlara yol açmaktadır arkadaşlar. Bu ders kapsamında atık türleri, geri dönüşüm süreçleri ve sıfır atık yaklaşımını ele alacağız. Atık türleri ve doğaya etkileri. Atıklar doğada çözünme süreleri ve çevreye verdikleri zararlar açısından farklı kategorilere ayrılıyor arkadaşlar. Burada evsel atıklar bizim standart günlük hayatta kullandığımız işte plastik, cam, kağıt, metal, organik gibi maddelerin hepsini ele alabiliriz. Bunların bir kısmı geri dönüştürülebilir maddeler, bir kısmı ise doğaya zarar vermektedir. Bu geri dönüştürülebilir kısmında sadece aklımıza şu gelmesin. Örnek veriyorum. Ee, bir plastiği kullandık, attık, işte geri dönüşüm olarak kullanıp tekrar bir plastiğe dönüştürüldü. Bunun dışında organik atıklar örneğin doğaya attığımızda, mesela bir elmanın çöpünden bahsediyorum veya normal bir yemek artığından bahsediyorum. Bunlar doğaya kar- tekrar karışabiliyor. İşte böcekler bunları parçalıyor vesaire derken tekrardan e, ekosisteme dahil olabiliyorlar. Bunlara biz hepsine geri dönüştürülebilir olarak kabul edebiliriz. Endüstriyel atıklar dediğimizde ise fabrikadan ve sanayiden, sanayi tesislerinden kaynaklanan kimyasal olabilir, toksik atıklar olabilir. Bunlar su ve toprak, hatta hava kirliliğine yol açmaktadır. Ee, bunun dışında elektronik atıklar var. Bunlar kullanım ömrünü tamamlamış olan elektronik cihazlardan oluşan atıklarımız. İçerdikleri ağır metaller olduğu için doğaya bırakıldığında ciddi manada çevresel zararlara neden olabiliyor. Yine piller bu konuda e, örnek olarak düşünülebilir. Doğaya direkt olarak atmamamızda fayda var. Tehlikeli atıklar dediğimizse bunlar daha çok e, hani hastane atıklarını da düşünebilirsiniz. Biyomedikal atıklar, kimyasal veya radyoaktif atıklar doğrudan hem insan sağlığına hem de çevreye zarar verebilecek atıklardır. Bu atıkların da yine düzensiz şekilde doğaya bırakılması hava, su, toprak kirliliğine sebep olmaktadır ve ekosistemleri olumsuz yönde etkilemektedir.
Geri dönüşüm süreçleri. Geri dönüşüm dediğimiz atıkların tekrar işlenerek yeni ürünlere dönüştürülmesi sürecidir arkadaşlar. Bu süreç doğal, doğal kaynakların korunmasına, enerji tasarrufuna ve atık miktarının azalmasına yardımcı olur. Geri dönüşüm sürecinin etkin bir şekilde yürütülmesi, doğal kaynak tüketimini azaltarak çevre dostu bir yaşam biçimi oluşturmaya fayda verir bize. Geri dönüşüm sürecinin hangi adımlardan oluşur? Şimdi onları inceleyelim. Burada dört tane adımdan bahsediyoruz. Ee, bunu direkt süreç olarak tabii ki. Birincisi yeni ürünlerin üretimi. Geri dönüşürken malzemelerden yeni ürünler üreterek tekrar ekonomiye kazandırılabiliyor. Atıkların ayrıştırılması, işimiz biten e, kağıt, plastik, cam veya metal gibi dönüştürülebilir malzemeler e, kaynağında ayrıştırılmalı. Yani biz bunları çöpe atarken görüyoruz. İşte kağıt ayrı yere, plastik ayrı yere, cam ayrı yere. Bunlar bu şekilde toplandığında e, dönüşüm sağlayabiliyoruz. Toplama ve taşıma. Bu ayrıştırılan atıklar geri dönüşüm tesislerine taşınarak işleme alınıyorlar. İşleme ve yeniden kullanım, atık malzemeler uygun işlemlerden geçerek ham madde olarak tekrar bir ürün üretimine katılabiliyor. Örneğin plastik şişelerden yeni plastik ürünler üretilebiliyor arkadaşlar. Sıfır atık yaklaşımı, atık üretimini en aza indirerek atıkların geri dönüşüm ve yeniden kullanım yoluyla e, yönetilmesini hedefleyen çevresel bir stratejidir bu. Sıfır atık uygulamaları bireylerin ve kurumların çevresel farkındalıklarını artırarak sürdürülebilir bir gelecek için önemli bir adım oluşturmaktadır. Plastik kullanımını azaltmak, yeniden kullanılabilir ürünlerin tercih edilmesi e, bu konuda önemli bir yaklaşım. Geri dönüşüm atıkları alışkanlıklarını benimsemek sıfır atık bilincinin yaygınlaşmasına büyük rol oynamaktadır. Sıfır atık yaklaşımı için yine dört tane başlığımız var. Birincisi azaltma. Gereksiz tüketimi engelleyerek atık miktarını azaltıyoruz. İkincisi yeniden kullanım. Kullanılabilir malzemeleri tekrar değerlendirerek atık oluşumunu önleyebiliyoruz. Geri dönüşüm, geri dönüştürülebilir atıkları uygun şekilde işleyerek tekrar kullanıma kazandırabiliyoruz. Kompost yapımı, organik atıkların doğaya geri kazandırılarak doğal döngüye katkı sağlamasını e, sağlıyor. Bunu şöyle düşünebiliriz yine. Örnek verelim. Bir meyve suyu yapıyoruz. İşte portakalı sıktık. İşte kabuğu kaldı. İçinde bazı maddeleri kaldı. Bunu biz direkt bir toprağa attığımızda bu toprak tarafından e, yani oradaki mikroorganizmalar, böcekler tarafından emilecektir ve tekrar e, ekosisteme bir kaynak olarak alınacaktır.
Buna dört R yaklaşımı da denmektedir arkadaşlar, İngilizce isimleri yüzünden. Bu konuyu da sonuçlandıracak olursak ki önemli konularımızdan atık yönetimi. Atık yönetimi, geri dönüşüm süreçleri ve sıfır atık yaklaşımı çevrenin korunması ve doğal kaynakların sürdürülebilir kullanımı açısından kritik önemlere sahip arkadaşlar. Atıkları doğru şekilde yönetebilmek hem çevresel hem de ekonomik anlamda fayda sağlamakta bize. Bunun sonucunda da daha temiz, daha yaşanabilir bir dünya için, ya dünya yaratmak için önemli katkılar sunmaktadır. Bireylerin ve toplumların tabii ki bu konuda bilinçlenmesi ve sorumluluk alması gerekmekte. Bunlar sağlandığı takdirde de çevresel sorunların önlenmesinde büyük büyük rollerimiz olacaktır. Geçen haftaki bahsettiğimiz, e, küresel ısınma, iklim problemleriyle de doğrudan bağlantılı şekilde, e, fayda verecektir bize. Bu dersimizde bu kadardı. Atık yönetimi, sıfır atık yaklaşımı önemli konulardan arkadaşlar. E, bu yüzden hani hepimizin dikkat etmesi, çevreye, e, iyi davranması diyelim gerekmektedir. Bu şekilde bu dersimizi sonlandıralım. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.